Bakın sorumuzu az önce çözdük. E B A'daki ders saatimiz yanlış işlendiği için bu tarafa geçtik. Ee, D bir doğrusunun denklemi y eşittir iki x, D iki doğrusunun denklemi y eşittir iki x artı üç ve D üç doğrusunun denklemi y eşittir iki x eksi üç. Bunların grafiklerini aynı analitik düzlemde çizdiğimizde bu üç doğrunun da birbirine paralel olduğunu gözlemledik. Zaten y yalnız bırakıldığında x'in katsayısı bize eğimi veriyordu ve bu üçünün eğiminin de iki olduğunu gördük arkadaşlar. Eğimleri eşit olduğu için dolayısıyla bizim doğrularımız birbirine paraleldi zaten. Ama y eşittir iki x doğrusunu baz aldığımız zaman arkadaşlar, y eşittir iki x doğrusunu baz aldığımızda y eşittir iki x artı üç doğrusuna, yani kırmızı doğruya bakalım. üç birim sanki yukarıya çekilmiş gibi. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın eğim değişmeden y'de üçgen artı üçten geçmiş. Yani yukarıya çekilmiş sanki bu. Y eşittir iki x eksi üç doğrusuna baktığımız zaman sıfırdayken üç birim y'de üç birim aşağıya indirilmiş. Sanki bize diyor ki y eşittir iki x'i çiz, artı üç birim yukarı sürükle. Y eşittir iki x'i çiz, üç birim aşağı sürükle diyor sanki. Biz bunları işte fonksiyonlar ünitesinde tekrar göreceğiz. Ama şimdiden ben size şöyle bir göstermiş olmak istedim. Geçiyorum yeni soruya. Bakalım, bunu çözdük. Tamam, bu da güzel bir soru. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, örneğimiz bakın ne diyor bize? Diyor ki D bir doğrusuna dik olan ve A noktasından geçen D iki doğrusunun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi D bir doğrusuna dik olan dediği için önce biz D bir doğrusunun eğimini bulalım. D bir doğrusunun eğimini bulmak için y'yi yalnız bırakalım, x'in katsayısını alalım. iki y eşittir eksi x artı altı ve her iki tarafı ikiye bölelim.
Y yapayalnız kaldı bakın. X'in katsayısı burada görünmese de bir bir var. Başında bir, paydasında da iki olduğu için eksi bir bölü iki oldu eğimimiz. Eğim eksi bir bölü iki oldu. Peki birinci eğimimiz eksi bir bölü iki ise dik olan bizim aradığımız D iki doğrusu. D ikinin eğimini bulmak için eğimler çarpımının eksi bir olduğunu söylememiz lazım. Çünkü bunlar birbirine dik arkadaşlar. Eğim birimiz eksi bir bölü iki ise eğim ikimiz ne olmalı ki çarpımları eksi bir olsun? Tabii ki ikinci eğimimin iki olması gerektiğini buradan görüyorum. Eğim ikimiz iki olacak. Şimdi eğimini ve geçtiği noktayı biliyorsam ben bu doğrunun denklemini yazarsam, eksenleri kestiği noktayı bulursam daha rahat arkadaşlar çözüm yapabilirim. O zaman artık D iki doğrusuyla ilgili işlemlere geçiyorum. D iki doğrusunun eğimi y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x birden bulalım. Buradaki x bir y birimiz de bunlar olsun. Y eksi dört eşittir eğim çarpı x eksi bir oldu. Yani y eksi dört eşittir iki x eksi iki. Eksi dördü karşıya artı dört olarak atarsam y eşittir iki x artı iki bizim aranan doğrumuz. Şimdi grafiğini çizeceğimiz için eksenleri kestiği noktaları bulalım. X'e sıfır verdiğimde y'si iki oluyor. Y'ye sıfır verdiğimde, yani burayı sıfırladığımda artı iki karşıya eksi iki olarak gidiyor ve her iki tarafı ikiye bölersem eksi bir olduğunu görürüm arkadaşlar. Şimdi de grafiğimizi çizelim. X'te eksi birden, Y'de ikiden geçecek bizim doğrumuz. Ben mecburen önce çiziyorum çocuklar. Aslında önce noktalar belirlenir. Ama çok kayıyor. Eksi bir ile iki. X'te eksi birden, Y'de ikiden geçen bu doğrumuz arkadaşlar D iki doğrusudur. Böylece çizmiş olduk.
Evet arkadaşlar, doğrular eğer bizim doğrularımız kesişiyorsa D bir doğrusu A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır ile kodlansın. D iki doğrusunun denklemi de A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır ile kodlansın. Şimdi burada A bir, B bir, C bir dediğim A bir x'in katsayısı, B bir y'nin katsayısı, C bir de sabit. Aynı şekilde A iki x'in, B iki y'nin, C iki de sabit. Eğer bizim doğrularımız kesişiyorsa arkadaşlar bir kere eğimleri kesinlikle birbirlerinden farklıdır. Ve kesişen doğrular şöyle tek bir noktada kesişirler. Bu noktanın adı da K olsun. Bu K noktasını bulmak için arkadaşlar K noktasını D bir ve D ikinin denklemlerini ortak çözerek buluruz. Ortak çözerek buluruz. Şimdi ben size bu ortak çözümü de yaptıracağım arkadaşlar az sonra.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hocam.
Sor canım.
Hocam hani D iki nokta nokta hocam C iki mi yazıyor sonunda? D ikinin sonunda C iki mi yazıyor?
Evet. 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 İkinci durumumuz arkadaşlar. Doğrularımız bizim ne olabilir? Birbirlerine paralel olabilir. İkincisi.
Hocam bir dakika geri döner misiniz önceki sayfaya? Yazıyordum da.
Bizim paralel olabilirler. Yine D bir doğrusu A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır ve D iki doğrusu da A iki x B iki y C iki eşittir sıfır olsun arkadaşlar. Eğer D bir doğrusu D iki doğrusuna paralelse eğimleri birbirine eşittir. Ya da eğimleri birbirine eşitse bu doğrular paraleldir. Eğimlerinin eşit olması demek x'lerinin katsayıları oranı y'lerinin katsayıları oranına eşit olacak ama sabit terimleri birbirinden farklı olacak. Çünkü sabit terimleri de aynı olursa bunlar çakışan doğrular olur. Onları az sonra göreceğiz.
Paralel doğruların arkadaşlar, bize sorularda bu şekilde de gelecek. Paralel doğruların ortak noktaları olmaz. Ortak noktaları, paralel doğruların ortak noktaları yoktur. Paralel doğruların ortak noktaları yoktur. Yani D bir kesişim D iki boş kümedir. Şurada şey yazmayı unuttum çocuklar. D bir kesişim D iki K noktası. Yani bir öncekinde kesişimleri bir nokta, diğerinde kesişimleri boş küme. Üçüncü durumumuz çakışık doğrular arkadaşlar. Çakışık doğrularda da D bir yine A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır. D iki de A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır olsun. Çakışık doğrular arkadaşlar e, aslında aynı doğrudur. Sadece e, denklemleri birbirinin katı şeklinde verilmiştir. Bakın mavi doğruya D bir doğrusu diyeyim. Kırmızı doğruya da D iki doğrusu diyeyim. Bunlar çakışık. Şimdi hal böyle olunca A birin A ikiye oranı, B birin B ikiye oranı ve C birin C ikiye oranı birbirine eşit olmalı. Dolayısıyla tabii ki de eğimleri de eşit olmalı. Çakışan doğrular birbirleriyle aynı olan doğrulardır. Bize sorularda şöyle diyebilir. Bir noktada kesişiyorsa diyorsa ortak çözüm yapacağız. Ortak noktaları yoktur diyorsa paralel doğrulardan bahsediyordur. Sonsuz tane ortak noktası vardır diyorsa çakışık doğrudan bahsediyordur. O zaman D bir ile D ikinin sonsuz tane ortak noktası vardır.
Ortak noktalarının olmaması için paralel olması gerekiyor. Paralel olma şartını öğrendik. Neydi paralel olma şartı? X'inin katsayılarının oranı, Y'nin katsayılarının oranı eşit olacak. Çünkü bunlar bize eğimi verecek. Ama sabit terimleri oranı birbirinden farklı olacak demiştik. O zaman bunun x'inin katsayısı iki, bunun x'inin katsayısı eksi dört. iki bölü eksi dört eşit olacak. Y'nin katsayısı a, y'nin katsayısı iki, a bölü ikiye ama farklı olacak. Sabit terimi eksi bir, sabit terimi eksi üç. Eksi bir bölü eksi üçten de farklı olacak. E zaten farklı görüyoruz. O zaman şu ikisi arasında içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. iki kere iki dört eşittir eksi dört a. Her iki tarafı eksi dörde bölelim. A'yı yalnız bırakalım çünkü A'yı arıyoruz. Buradan da A eşittir eksi bir olarak bulunur. Bu doğrular çakışıksa çakışık doğrularla ilgili bilgimize bakalım. Çakışık doğrular ile ilgili bilgimiz ne diyor? X'lerin katsayıları oranı, Y'lerin katsayıları oranı ve sabit terimlerin oranı üçü de birbirine ne olmalıdır? Eşit olmalıdır diyor. O zaman biz şimdi sorumuzda X'lerin katsayılarına bakalım. Burada X'in katsayısı A, buradaki X'in katsayısı altı. O zaman A bölü altı eşit olmalı. Y'nin katsayısı üç, Y'nin katsayısı B, üç bölü B'ye ve sabit terimler bir, üç, bir bölü üçe. Bunların üçü de arkadaşlar birbirine eşit olacak. Neden? Çünkü bu doğrular çakışık doğrular arkadaşlar. O zaman ben ikişer ikişer alabilirim. Mesela şu ikisini alayım. İçler dışlar çarpımı yapayım. Şöyle. Buradan B çarpı bir eşittir üç çarpı üç. Yani B eşittir dokuz olduğunu görürüm. Bu bitti. Sonra isterseniz bir ile üçüncüyü alalım. Şu ikisini. Yani A bölü altı eşittir bir bölü üçtür. Çünkü hepsi birbirine eşit ya. Buradan da içler dışlar çarpımı yapalım. üç A eşittir altı. Her iki tarafı da üçe bölelim. A eşittir iki oldu bakın. Şimdi bizden A artı B değerini istemiş. A artı B iki artı dokuzdan on bir bulunur.
X artı iki y eşittir dörde. Eksi dördü karşıya artı dört olarak attım. Burada da artı biri karşıya eksi bir olarak atıyorum. iki x artı y eşittir eksi bir. Arkadaşlar şimdi burada ne yapmalıyım sizce? Nasıl çözmeliyim? Gençler nasıl çözelim bunu? Bu denklemi.
Hocam hocam onu toplasak mı? Hocam, hocam toplasak mı?
Yok, toplamadan önce bir şey yapmak lazım.
Allah Allah.
Hocam yukarıdaki denklemi iki ile çarpmak lazım.
Yok etme metodunu kullanalım yani. Peki. Ama iki ile değil de eksi iki ile çarpalım ki e, x'ler gitsin.
Aynen eksi iki ile abi. Eksi iki.
Eksi iki x, eksi dört y, eksi sekiz, eksi iki ile çarptım yukarıdaki denklemi. iki x artı y eksi bir oldu. Taraf tarafa topladığımda şimdi taraf tarafa topluyorum. Artı iki x eksi iki x gitti. Eksi üç y eşittir eksi dokuz oldu. Her iki tarafı eksi üçe böldüm. Buradan y eşittir üç buldum. İşte kesim noktasının ikinci bileşeni üçtür arkadaşlar. Canımın istediğinde yerine yazıyorum. Burada yerine yazayım. iki x, y gördüğüm yere üç yazıyorum. Eşittir eksi bire. Artı üçü karşıya eksi üç olarak atıyorum. Ah, çok pardon. Bir dakika çocuklar, geri döndüremedim. Niye öyle oldu? Şöyle. Heh, tamam. Artı üçü karşıya eksi üç olarak atıyorum. iki x eşittir eksi dört. Her iki tarafı da ikiye bölüyorum. Buradan x eşittir eksi iki geliyor. Bu şu demektir. Bizim kesim noktasının birinci bileşeni olan x eksi iki, ikinci bileşeni olan y artı üçtür. Kesim noktasını böylece bulmuş oluyoruz.